Merhaba, ruhunla hizalanmaya hoş geldin. Bugün seni öz sevgiyle yeniden bağ kurmaya, kalp çakranı duygusal yüklerden temizlemeye ve aşk enerjisine geçmeye davet ediyorum. Bu meditasyon, kalbini önce kendinle uyumlaman, sonra da sevgiyi hayatına ilahi düzeyde çekmen için hazırlandı. Yani eğer kalbimi önce kendimle uyumluyorum, sonra da aşka hazırlıyorum diyorsan çalışmayı yapmaya başlayabilirsin. Şimdi birlikte niyet edelim. Kendimi olduğum haliyle sevip kabul etmeye, kalbimi geçmiş acılardan arındırmaya, geçmişin yüklerinden özgürleştirmeye ve aşkın şifalı enerjisine geçmeye niyet ediyorum. Öz değerimi hatırlamaya ve hayatı aşkla yaşamaya gönüllüyüm. Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle kalbimi açmaya hazırım. Derin bir nefes alalım, tutalım ve bırakalım. Şimdi bu şifalı yolculuğa birlikte başlayalım. Rahat bir pozisyona geç lütfen. Gözlerini yavaşça kapat. Omuzlarını fark et. Serbest bırak, serbest kalsınlar. Çenen, göz kapakların, kolların, bacakların, hepsinin gevşediğini hisset. Burnundan derin bir nefes al ve verirken tüm yargıları, telaşları, yeterli miyim sorularını dışarı bırak. Tekrardan derin bir nefes ve verirken bedenin sevgiyle yumuşasın. Hayalinde kalbin içinde bir bahçe canlandır. Bu bahçe senin iç dünyan, duygularının, anılarının ve sevgilerinin yuvası olsun. Bu bahçenin tam kapısının önündesin. Kocaman bir kapı. Kapıyı fark et, incele, dokun. Burada istediğin kadar durabilirsin. Hazır olduğun zaman bu kalp bahçesinin kapısını aç lütfen. Kapıdan içeriye girdin. Ayaklarının altı yumuşacık toprak. Kuş sesleri, hafif bir rüzgar. Bunları fark et. Bu bahçede yalnızsın ama asla terk edilmiş değilsin. Burada her şey senin öz sevgine ait. Bu bahçede yürümeye başla. Etrafı incele. Yürürken gözün bir bankta oturan küçük bir çocuğa takılsın. Bu çocuğu gör. Bu senin içindeki küçük sen. Utangaç, belki kırılmış ama hala sevgiye açık. Ona yaklaş lütfen.
Şimdi sessizce kendine, küçük sana bu soruları sormanı istiyorum. Burada istediğin kadar bekleyebilirsin. Kendine soruları sorup cevaplarını almak için durup bekleyip öyle devam edebilirsin. Kendine sor. Sevgiye kapanmama neden olan ilk olay neydi? Kim beni sevgisiz hissettirdi? Sevgiyi hak etmediğime inanmama sebep olan anı hangisi? Aşka karşı gardımı kaldırmama ne sebep oldu? Bu soruları kendine sor. Zihnine gelen ilk görüntüyü yargılamadan kabul et. Sadece fark et, yargılama ve kabul et. Burada istediğin kadar kalabilirsin. Soruların cevaplarını bekleyebilirsin. Şimdi o anıya inci renginde bir ışık göndermeni istiyorum. Bunu bütün anılar için yapabilirsin. Hepsini fark edelim ve inci renginde bir ışık gönderelim. Küçük sana geri dön, başını okşa ve ona şunu söyle lütfen. Seni görüyorum. Yalnız hissettiğini biliyorum. Ama artık bu yükü birlikte bırakabiliriz. Sevilmeye, görülmeye ve değer verilmeye hakkın var. Şimdi o anıyı sevgiyle sarmalayalım ve Yüce Yaradan'a teslim edelim. Bırak o görüntü inci beyazı bir kuş olup göğe doğru süzülsün. Serbest bırakmanın özgürlüğünü hisset. Kalbinin merkezinde dönen yeşil bir enerji topu hayal etmeni istiyorum. Bu senin kalp çakran. Her nefesinde bu top canlansın, büyüsün, ışıldasın. Bu topun içine sevgi dolu cümleler fısıldayalım. Benimle birlikte tekrar et. Kalbimi sevgiye açıyorum. Duygusal olarak güvendeyim. Aşkla yaşamayı seçiyorum. Kendimi olduğum haliyle seviyorum.
Şimdi Yüce Yaradan'a seslenelim. Yüce Yaradan, kalbimi geçmişten gelen tüm sevgisizlik kayıtlarından arındır. Kırgınlık, terk edilme, değersizlik ve güvensizlik hislerini çöz. Kalbimi sevgiyle yeniden yapılandır. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi Yüce Yaradan'dan yeni his ve inançları yüklemesini isteyeceğiz. Söylediğim her his ve inanç için sadece içinden evet diyerek kabul etmen yeterli. Öz sevgiyi hissetmeyi biliyorum. Kalbimi güvenle açmayı biliyorum. Sevgiyi hak ettiğimi biliyorum. Aşkı hayatıma çekmeyi biliyorum. Ruh eşimle uyumlanmanın nasıl hissettirdiğini biliyorum. Sevgiyi hem almayı hem de vermeyi biliyorum. Duygusal olarak dengede olmayı biliyorum. Kalpten kalbe bağ kurmanın nasıl hissettirdiğini biliyorum. Aşk enerjisinde huzurla kalmayı biliyorum. Tüm bu hisler hücrelerine, bilinçaltına ve ruhuna yüklensin. Yaradan'ın saf sevgisiyle bütünleş. Şimdi kalbimizin bahçesinde tekrar yürüyüşe çıkalım. Tekrar o bahçeye dönelim. Çiçeklerin yeniden açtığını fark et. Hava mis gibi. Bir ışık var. Fark et bu ışığı. Kalbinin tam merkezinden gökyüzüne doğru uzansın. Bu senin aşk kanalın. O ışığın içinden bir titreşim geldiğini fark et. Hisset o titreşimi. Bu ruh eşinin ya da ilahi sevgi enerjisinin titreşimi. Henüz herhangi bir şekil almamış ama seninle rezonans halinde, uyum halindesiniz. Yüce Yaradan'dan isteyelim. Benimle birlikte tekrar et. Yüce Yaradan, kalbimi kendimle uyumlayarak aşk enerjisine geçmeye niyet ediyorum. Kendimi sevgiyle kabul ediyorum. Ruhsal düzeyde sevgiyle hizalanmayı ve paylaşmayı seçiyorum. Kalbimin aşkın en yüksek formuna açılmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu.
Artık kalbin açık, zihnin berrak, ruhun hafif ve sevgi seninle. Yavaşça bu içindeki kalp bahçesinden çık. Kapıyı arkandan sevgiyle kapat. Bedenine geri dön. Ayaklarını hisset. Ellerini kıpırdat. Derin bir nefes ve hazır olunca gözlerini açabilirsin. Kendini sevdikçe sevginin sana akacağını lütfen unutma. Bu meditasyonu 21 gün boyunca düzenli olarak dinleyebilirsiniz. Kalbin açıldıkça aşk sana doğru yönünü bulacak. Bu çalışmayı yaptığın için teşekkür ederim. Başka çalışmalarda buluşmak üzere. Sevgiyle ve ışıkla kal.